Herkese merhabalar. Bugün aracımızın tavanına bir seyir terası şeklinde teras yapmayı düşünüyoruz. Bununla ilgili altyapısını oluşturacağız. yirmi yedilik demir boru aldık. Bu demir borulardan iskeletini yaparak tavanın bağlantılarını yapacağız. Sadece güneş paneli için ön tarafta bir kısım boşluk bırakacağız. Arda kalan gerisine olduğunca komple bir seyir yapacağız. Burayı demir borularla etrafını çevireceğiz ama üzerini daha sonra suya dayanıklı bir boyayla boyanmış bir şekilde ahşapla kaplayacağız. Şemsiye koymak için yerler de yapacağız ve dolayısıyla buraya hem merdivenle çıkış olacak hem de içeriden arabanın içinden, yatağın içinden de yukarı çıkış olacak. Bu şekilde bir işlem yapacağız. Aşamaları da sizle devamlı olarak paylaşacağız arkadaşlar. Şimdiden iyi seyirler diliyorum. Ee, bir elli birden yanlar dirseklerle beraber bir altmış olacak. Değil mi abi?
Dirsekler nerede abi?
Dirsekler poşette, yerde. Şu an iskeleti oluşturuyoruz. Ee, bu ara kayıt çapraz olan sökülecek. Şimdilik sadece dengeyi koruması için yapıldı. Şimdi bu altı için bir de bunun bir tane de üzerine yapıyoruz. Kenarlarda küçük bir yükseklik pay bırakacağız. O yüzden bu da üst çerçevesi. Yemek molası verdik. Recep abi ellerim böyle diyor. Ben diyor nasıl yemek yiyeceğim böyle diyor. Ben de dedim ki emek emek. Emek, insanlar görsün.
Çok görsün ya.
Çalışmak kolay değil.
Aynen öyle.
Recep abi baktım sabah geldi hemen gözlük nerede? Kaynak gözlüğünü verin bana. Gözlük mözlük.
Allah göstermesin. Hani ufak bir çapak.
Yok. Heh.
Ufak.
<laughs> Konuşamadım bir türlü.
Vallahi billahi. Ufak bir çapak. Abi gözünün gittiği an ya.
Evet. Abi aslında insanlar bizi bununla çok uyardılar.
Allah göstermesin ya.
Ee, buna dikkat etmemiz gerekiyor.
Ondan dolayı da herkese çok teşekkür ederim.
Evet. Buna artık çok daha fazla dikkat etmemiz gerekiyor.
Allah razı olsun. Beni düşündükleri için. Gerçekten öyle yani.
Sağlığı konusunda biraz önlemsiz davrandığımız konusunda bize uyaranlar oldu. E, haklılar da.
Evet, aynen öyle.
Bundan sonra buna daha dikkatli olacağız.
Öyle geleyim. Yanına bir tane boy geçelim.
He, aynen iyi olur.
Ha, alttaki altını da bir daha
Abi ne fark ediyor? Gerek yok ki.
Aldın mı abi? Sen otur gelme. Sigaranı iç.
Ne oldu?
Dinlen orada biraz. Kafana dikkat et.
Hareketlere bak.
Tam kafanın üstünde şu an bu var.
O da mı aynı? Aslında olur.
İşen.
Yo, aslında olur, hiçbir şey olmaz.
<laughs> Ötekine bakayım, dur bakayım.
O da aynı. Gel sen öyle
Bu. Arabanın e, direklerinin geçtiği bölüm buralar. Direkt şase direkleri geçiyor. Yukarıdan delik açtık ama aşağısı e, şaseyi delmedik yani. Bunlar U olduğu için böyle aşağı doğru. Biz sadece ortasını delmiş olduk. Bu aşağı geçiyor. Alt tarafında da somunlu yerden direkt bunların altına bunların altına somun kaynattığımız için somunlu yerden direkt sıktık mı e, U demir olduğu için bu şekilde sıkacak arkadaşlar. Sistem bu şekilde şu an. Ne oldu lan? Ne oluyor lan? Ne o ses ne var? Ne oldu lan? Lan dönmüyor, dönmüyor. <laughs> Ağzı dönmüyor, dönmüyor. <laughs> Aa, kafa dön. <laughs> Kafa dönmüyor, hala tutuyor orada ya.
Öbür taş nerede Efe?
Şu an terasımız bu şekilde. Kaynaklarını yapıyoruz. Yanlarını yükseltmesini yaptık, korkuluklarını. Kaynaklar yapılıyor şu an. Dün kaynakları yaparken tam bitirememiştik. Yarıda kalmıştı. Ee, bir de şu konuda sizi uyarmak istiyorum. Kesinlikle kaynak yapılırken çıplak gözle bakmayın. Ee, bunu biliyordum aslında ama ister istemez kaynak yapılırken çok baktık galiba. Ve e, bu yüzden dün akşam hastaneye gittim. Sabaha kadar gözlerimi açamadım. Çok kötü bir duyguydu. Artık bu konuda daha özenli, daha dikkatli olmaya çalışacağız. Kesinlikle kaynak yapılırken çıplak gözle bakmayın arkadaşlar. Yani bunun, bunun acısının tarifi yok. Gözlerinizi açamıyorsunuz. Gözleriniz açılmıyor ve devamlı batma oluyor. Kaynak yerlerinin temizliğini yapıyoruz şimdi.
Oluyor mu kardeşim?
Oluyor oluyor abi, olmaz mı? Sen yaparsın, olmaz mı Recep abi?
Daha nelerini yapacağız da. Rabbim sağlık versin.
Amin abi, inşallah.
Hepimize, cümlemize.
Basamak için, basamak yapımı için de yirmi birlik boru kullandık. E, yedi tane basamağımız olacak. yirmi beşer santimden yaklaşık iki otuz boyu var. Burayı klimanın üstüne menteşeli sistem yapıyoruz. E, düzeltecek, düzeltilecek, tam ayarı yapılmadı. Klimanın üzerinde olur da bir işlem yapılması gerekirse açılıp kapanabilmesi için. Bu acıdan sonra bir daha sana gözlüksüz kaynattırmam Recep abi. Oldu mu?
Yılan. Verir misin? Şunu. Geç.
Direkt şu klimanın üzerine gelen parça. Bunun altına şuraya kaynatacağız. Lamayla direkt bununla birleşecek. Ve üzerine ahşap ördüğümüz zaman klimanın üzeri işlem yapılmak üzere bu şekilde açılıp kapatılabilecek. Çünkü or- orayı komple kapatamayız. Ee, bir işlem yapmak gerekirse diye. Evet, bununla el yapımı direkt bununla gevşetip açıp çıkartabileceksiniz.
Final abi. Böyle yapıyoruz.
Kapağı açabileceksiniz yukarı doğru.
Onu buraya monte ediyoruz. Bunu da böyle cıvatalı yapacağız buraya.
Evet. Lamayı araya geçireceğiz değil mi?
Evet abi.
Tamam.
Bu, bu ölçüde bir tane daha yapacağız.
Tamam, aynı bükelim abi bir tane daha.
Tamam mı abi?
Bir tane daha bükelim. Yandan merdiven ayaklarımızı da yapalım.
Tamam. Ee, şu dur bir dakika, düzgün ayarlayayım.
Tamam. Tamam mıyız?
Hı hı.
Bir, iki, üç.
Tamam.
Dur.
Çok büktün.
Hayır abi. Beni dinle.
He, bu aşağıya gidecek. Tamam, bük abi.
Hop. Devam mı abi?
Devam.
Tamam, fazla kıramayız. Böyle de oluyor abi.
Biraz daha Recep abi.
Heh.
Ee, şurayı biraz daha kıvırıp da yukarıyı biraz daha kıvırıp da camdan biraz daha dışarı alalım mı? Ayaklar cama vuracak çıkarken çünkü.
Abi bak şöyle de yapabilirim, sıkıntı yok.
O kadar değil. Çok az daha. Az daha. Anladın mı? Heh.
İçeriye vereyim.
Orayı biraz daha bak. Şurayı biraz daha içeri, burayı biraz daha böyle yaptık mı herhalde tam olacak.
Tamam. Tamam.
Abi altını kaynaklı mı yapacaksın?
Tamam yaparım.
Aa, yo aynı. Tamam.
Dur.
Tamam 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 yeter.
Az daha, azıcık azıcık.
Çok oldu.
Tamam. Tamam, çok iyi oldu.
Tamam süper abi. Ama aşağısı olmadı.
Tamam, böyle olacak.
Heh heh tamam.
Recep abi, şurayı az daha kıvırırsan
Evet, çiz orayı.
Şuradan.
Aşağıya da hemen aşağı gel. Ayak vur.
Şuradan şuradan abi. Şuradan.
Şuraya mı?
Az daha ileriden bence. Büküyorsun ya, orası kısalacak ha. Heh.
Sıkalım. Heh, tamam bırak.
Tamam. Dur şu an öyle olmuyor ama bak öyle yaptım burası gidiyor. Biraz daha sıkman lazım o zaman. Yok fazla sıkmışsın o zaman. Bak şu an burası tam. Şimdi ayarla. Aşağıya geri çek biraz.
alacağız telefonu.
Tamam abi. <laughs> Recep abi. Yok lan çok güzel oldu ha. Şaka bir yana. Şaka bir yana. Jilet ok gibi ok. Baksana şuna.
İnan var ya.
Ok ok.
Böyle.
Böyle bir merdiven bizim evde yok evde. Son ince ince dokunuşu da yaptı.
Bunu çöpe atabilir miyim?
Hayır.
Çöpe at.
Hangi çöpe?
Bir dakika abi.
Hangi çöpe? Girmez.
Şuraya.
Girmez, kırılır, atma.
Çek kamerayı.
Girmez, kırılır.
Bak atacağım.
Kırılır.
Abi.
Kırılır, girmez.
İnsanın gözü terazi.
Tamam.
Ha.
Kırılacak bak izle. <laughs> Ulan sana helal olsun be. <laughs> Recep abi.
Kocaman, ben de yandaki ufağı anladım.
Ee,
Anladın?
He?
tamam. Tek tarafı. Bunlar da merdivenin alt ayakları. Şaseye olan bağlantı.
Şaseyle olan bağlantı bölümü. Niye abi?
Niye dersen, şimdi adam tutup da buradan tam bir erkek, biz erkeğe göre hareket ediyoruz. Biraz da bayanlara göre hareket edelim.
Ne?
Ne yani?
<laughs> Doğru.
Neden dersen şimdi e, buraya tutup da bayan ayağını koyamaz. Yani biz sıkıntı yok.
Evet evet.
Biz buradan da başlarız. Buraya abi.
<laughs> Tamam
Buyur ustam den.
Bir tane buraya atacağız.
abi. Tamam atalım. Var değil mi parça? Bir tane parça vardı.
Abi dönüye bakın. yüz mü iki yüz mü?
Nerede? Şurada, tamam.
Şöyle olacaktı bu sanki.
Hayır hayır, sola sola. Yanıma.
Yeniköy'ün yolu gibi.
Gel yanıma.
Bana bakın.
Bak. Bak yukarısı dar, aşağısı geniş.
Aynen.
Bak oradan bak. Böyle gelecek.
Adam haklı.
Böyle gelecek.
Böyle gitti.
Sola. Tamam. Dur bakayım.
Götüreyim mi daha?
Dur bakayım. Tamam. Tamam, mükemmel.
Bir dakika.
Jilet, ok. Teras yapımının sonuna geldik. Aracımızın üzerine yirmi yedilik demir profillerle bir çerçeve şeklinde teras yaptık. Bu terasa merdivenle çıkabiliyorsunuz. Aynı zamanda içeriden de buraya bir çıkış vereceğiz. Şimdilik sadece kaynatarak bunun iskeletini yaptık. Ardından boyamasını yaptık. E, montajladık ama bundan sonra üzerine ahşaplarla kaplayacağız. Ama ahşapları kaplamadan önce e, suya karşı dayanıklılık açısından bu eskiden telefon direklerine e, yapılan bir işlem vardı. Bir boya var. Suya karşı çok dayanıklı. Bununla boyadığınız zaman o ahşaplara suyun zarar verme şansı kalmıyor. Ee, biz de bu kaplamayı yaptıktan sonra o ahşaplarla bu yaptığımız düzeneğin ortasını döşemelerle kaplayacağız. Aynı zamanda burada biz şöyle bir şey de yaptık. Burada klima ile ilgili bir işlem yapmaya kalkarsak diye, yani klimada bir arıza durumu söz konusu olduğunda tamam. Burada sağlı sollu şöyle Recep abinin özel imalatı olan somun üzerine pul kaynattı ve bunu aynı şekilde bu şekilde çevirip açabiliyoruz. Bunun da üzeri kaplanacak tabii. Bu şekilde bakmayın, bunu kapak gibi görün.
Bu böyle e, kapalı olacak. Üzeri ahşaplarla kaplı olacak. Ölçü olarak e, yaklaşık yukarıdaki teras alanımız üç metre. üç metreye bir altmış. iki doksanlara falan tekamül ediyor da ortalama üç metre diyebiliriz. iki doksan beş gibi geliyor. E, aynı zamanda bunun yine önünde küçük bir alan bıraktık. Şöyle önde de biraz alanımız var. Burayı da güneş panelleri, iki tane güneş paneli koyarak kapatacağız. Teras olarak bütün olarak demirimiz bu. Burada ön tarafta şöyle iki tane ortada, bir tane solda ve bir tane sağda olmak üzere dört tane lamamız var. Bunlara güneş panellerini kaynatıp ön tarafa doğru uzattığımız zaman direkt aracın önüne kadar, şuraya kadar güneş panellerimiz gelecek. Bunları bu şekilde kullanacağız. Burada iki tane, bir tane burada, bir tane de neredeydi diğeri? Klimanın yan tarafında e, ucu boş olan borularımız var. Bunlar şemsiyelik. E, direkt bunlara ister bu tarafa istersek de öndeki sol tarafa şemsiye bağlayıp kullanabileceğiz. Diğer yerlere bakacak olursak da ayakları e, size göstermiştim. Alt tarafına yine bunun gibi demir profilin içine somun kaynattık. Somun kaynattığımız yerin, yani bunun altında gibi düşünün. Ayaklar bunların altında. Solda ve sağda toplamda bir, iki, üç, dört tane ayağımız var. Aynı şekilde dört tane de solda sekiz tane ayağımız var. Bu ayakların altına somun kaynattık. Yukarıdan aşağıya bunları geçirdik. Ee, şöyle şöyle yuvarlak bir delik açtık. Tam bu borunun geçebileceği kadar. Bu boru yukarıdan aşağı, e, şase şu şekilde altta arkadaşlar. Yani aracın altında şu şekilde bir demir var. Biz yukarıdan geçirdiğimiz zaman demir tam böyle onun ortasından geliyor ve biz onu alttan sıkıyoruz. Alttan sıktığımız zaman ne oluyor? Direkt aracın direğine, şasesine bağlantı yapmış oluyoruz. Ee, burada aklınıza şu gelmesin, şaseyi zayıflattılar gibi bir şey gelmesin. Şaseye herhangi bir işlem yok. Yani şaseyi delmiyorsunuz, şaseyi e, bozmuyorsunuz. Sadece şasenin içinden bir tane cıvata geçiyor e, ve alttan sıkıyorsunuz. Yani şaseyle bu demir birleşmiş oluyor. Burada şöyle bir şey de var. Aynı şekilde bunlar dörder tane, yani sekiz tane somunlu olduğu için istediğiniz zaman söküp çıkartma şansınız var. Ama tabii söktükten sonra e, açtığınız bu delikleri kapatmanız gerekiyor. Aynı şekilde buradaki demire somun kaynattık ve yukarıdan e, bu kelebek şeklinde cıvatayla sıkabiliyoruz, takabiliyoruz. Bundan da arkasına iki tane menteşe monte ettik. E, bu demir o yüzden yukarı kalkıp açılabiliyor. Tamamen antipas özellikli e, siyah boyayla boyadık. Ardından da boya işlemini bir kez değil, e, kurudu tekrar boyandı, kurudu tekrar boyandı. Bu şekilde beş kat bir boyası, boya yapıldı ki çünkü devamlı yağmura maruz kaldığı için e, beş katlık bir boya söz konusu. Teras için şu anlık işlemlerimiz bu kadar. Tekrar terasın ikinci partı olacak. İkinci partında da buranın ahşaplarının düzenlenmesi, e, şemsiye takılması, yani buranın düzeninin nasıl yapılacak konusunda e, ikinci partında size bilgi vereceğim. Buraya çıkış için bir merdivenimiz var.
Merdivenimiz hemen aracın e, sağ tarafında kalıyor. Onun bağlantılarını da size göstereceğim. Burada yine yukarıda e, iki tane somunla direklerimizin başlarına kaynatarak, merdiven direklerinin başlarına somunu kaynatarak yukarıdan cıvatayla sıktık. Aracın e, üst ta- teras demirine bağlantısını yaptık. İniş yaparken merdiven yerinden kopuyormuş Recep abi. <laughs> He?
Vinç bağlı oraya.
Vinç bağlı çek diyor Recep abi. Arkasına vinç bağlı çek diyor. Her zaman onun zaten sloganı bu. Yaptığı her malzemeyi arabanın arkasına çeki altına takın çekin. Koparsa benim diyor. Bu şekilde merdivenimizi kullanabiliyoruz.
Çamurladın ha. Toz yaptın.
Gel Furkan. İstediğiniz zaman onu da söküp çıkartma şansınız var. Bu terasın üzerine tente içinde bağlantı ayakları yapacağız. Bunlar ilerleyen aşamalarda olacak. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Bu konularda bana fikirlerinizi, önerilerinizi sunabilirsiniz. Hepsini değerlendiririm. Çok teşekkür ederim. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.